Herkese merhaba, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün küçük mini bir market alışverişi yaptım. Neler aldım onu paylaşmak istedim sizlerle. Paylaşmak istememin sebebi ise bu önümde görmüş olduğunuz ürünler ilk defa aldığım ve kullanmaya başladığım ürünler değil. Öncesinde sürekli kullandığım, memnun kaldığım için aldığım ürünler. O yüzden paylaşmak istedim açıkçası. O zaman hemen videomuza başlayalım. Birkaç ürünü buraya koymayı unutmuşum. Onları çünkü açtım, kullanmaya başladım. Onları da hemen ilave ederim. Öncelikle şöyle hemen önüme geleni paylaşmak istiyorum. Febrez'in kumaş ferahlatıcı spreyi. Bunu koltuklarda, yastıklarda, perdelerde, yüzeylere, her yere, yani aklınıza gelen her yere sıkabiliyorsunuz. Mesela arkasında şey yazıyor. Deri, süet ve ipek kumaşlarda kullanmayın diyor. Ben süet ve ipek kumaşlarda denemedim ama mesela koltuklarım benim deri. İnanın sıktım. Hiçbir problem olmadı. İnanılmaz fresh bir kokusu var. Çok da güzel kokuyor ve kalıcı bir kokusu var. Yani sizi rahatsız edecek bir kokusu yok. Gayet memnun kaldım. Bunu kesinlikle tavsiye ederim. Mutlaka deneyin derim. Bu aslında benim ilk defa aldığım bir ürün. Malum koronavirüsten dolayı bu tarz ürünlere bakıyoruz, alıyoruz. İyi mi yapıyoruz, kötü mü yapıyoruz onu da bilmiyorum. Ne kadar etkili inanın bilmiyorum. Hastalıklara sebep olan virüsleri yok eder diyor. Kötü kokuyu yok edermiş. Dezenfektan sprey. Bunun da fiyatı öyle böyle değil yani, bayağı yüksek meblağda. Gördüğüm kadarıyla bu tarz bir ürünü Domestos'ta çıkartmış. Onun fiyatı daha makul. Ona da bakmak lazım aslında. Domestos demişken hemen Domestos'un, bu da çok güzel. Bundan da ben memnunum. Renk değiştiren tuvalet uzmanı ferah koku diyor. Kirece ve inatçı lekelere karşı renk değiştiren akıllı formül diyor kendileri. Kirece ve en inatçı lekelere karşı maksimum hijyen sağlar diyor. Ucu da görmüş olduğunuz gibi şu şekilde tuvalet klozet için. Cif bu arada benim vazgeçilmezim. Cif'in hemen hemen bütün çıkan ürünlerini denemişimdir. İnanılmaz seviyorum. Yani bilmiyorum, Cif'i çok seviyorum ya. Bu da Cif'in ultra hijyen sağlayan, virüs ve bakterilerin yüzde doksan dokuz nokta dokuzunu öldüren çamaşır suyu katkılı banyo ve mutfağınızda maksimum hijyen sağlar diyor. Test edilen virüs ve bakteriler diyor. Belki bunun reklamını da görmüşsünüzdür. Kapı kollarına, metal kısımlara, her yere sıkabiliyorsunuz. Yani bilmiyorum, ben çok sevdiğim için midir bilmiyorum. Yıllardır ben Cif'in dediğim gibi her ürününü kullanıyorum. Ve çok da memnunum. Yani Cif benim için vazgeçilmez ürünlerden bir tanesi. Hemen Cif'ten devam edelim.
Bu da jel zemin uzmanı diyor. Beyaz sabun ferahlığı. Bunu yerleri silerken kullanıyorum. Çok güzel beyaz sabun kokuyor. Ferah bir kokusu var. yüzde yüz temizlik parlaklık diyor. Evet, temizliği var ama parlaklığını, yani parlaklığından emin değilim. Ama kokusu gerçekten mükemmel. Tamamen beyaz sabun. Bu böyle. Bu da yine çamaşır suyu katkılı krem formunda. Parlak, hızlı, güçlü, yeşil meşe esintisi diyor. Bunu da daha çok e, lavabo içerisinde ve tencerelerde kullanıyorum açıkçası. Metal tencerelerde parlatmak amaçlı. Domestos'un mutfak hijyen köpük zorlu yağları çözer. Maksimum hijyen çamaşır suyu, okyanus ferahlığı, ocak davlumbaz ve fayans diyor. Bunun aynı zamanda e, banyo için olanı, ankestre ürünler için olanı da var. Ben mutfak ve banyosunu kullandım. İkisinden de inanılmaz memnunum. Hatta şu an tezgahımda bir tane bundan mevcut. Bitmek üzere olduğu için tekrardan aldım. Yani şöyle söyleyeyim, ben mesela çamaşır suyu kokusundan inanılmaz rahatsız olan bir insanım. Ee, evet, çok güzel çamaşır suyu temizliyor ama beni kokusu çok rahatsız ediyor. Ama bunlar o şekilde değil ve inanın o koyu kıvamlı çamaşır sularının vermiş olduğu etkinin aynısını veriyor. Bu sprey köpük formunda sıkıyorsunuz. Yani benim mesela e, lavabomu falan inanılmaz parlatıyor. Aynı şekilde ocağımı da. Bundan çok memnunum. Banyo olanından da çok memnunum. Bu da Omo'nun deterjanı. Sık yıkananlar, canlı renkler için olanını aldım. Bundan da çok memnunum. E, çamaşır makinesinde uzun zamandır toz kullanmıyorum. Jel kullanıyorum. Çünkü tozlar bizim nedense, yani e, bende mi oluyor bilmiyorum. Pantolonlarımızda böyle e, iz iz bırakıyor toz olan deterjanlar. Ama jeli kullanmaya başladıktan sonra bu problem ortadan tamamen kalktı. O yüzden sürekli jel kullanıyorum. Çok bereketli mi diyeceksiniz toza göre? Hayır değil. Toz olan tabii ki çok daha bereketli ve daha uygun fiyatlı. Ama maalesef bunu kullanıyorum. Şimdi benim şunun üzerinde çok konuşabileceğim bir ürün diyebilirim. Neden diyeceksiniz? Ben bulaşık makinesi deterjanı öncesinde Calgon jel kullanıyordum. Yine Finish'in jelini kullanıyordum ve inanır mısınız hiç memnun değildim ama yeni bir ürüne geçmeye de e, tereddütte kalıyordum açıkçası, memnun kalır mıyım kalmaz mıyım diye. Jeli kullandığım dönemlerde inanır mısınız çay bardaklarım, su bardaklarım, özellikle çay bardaklarım sapsarı çıkıyordu. Yani sanki böyle aylardır yıkanmamış gibi ve sürekli çamaşır suyuyla desteklemek zorunda kalıyordum. Bu da hiç hoşuma gitmiyordu açıkçası. Sonrasında benim pl- Platinyum'du yanlış hatırlamıyorsam.
Onu aldım. Deneme boyunu aldım tabletini. Çok iyi diye yorumlarda okudum. Çok güzel falan deniliyordu ve fiyat olarak da yüksekti açıkçası ama ben deneme boyu aldığım için öyle çok da yüksek bir bütçe vermemiş oldum ama onu da iki kere mi ne kullandım. İnanın bardaklarda o kadar kötü bir koku kaldı ki tabaklarımda aynı şekilde. Ve bulaşık makinesinden çıkarttıktan sonra tekrar elimde yıkamak zorunda kalıyordum kokudan dolayı. Sonrasında yine bir gün markete gittiğimde kasiyer arkadaşa dedim ki ya ben böyle böyle yani durumu anlattım. O da dedi ki Finish Quantum'u denediniz mi dedi. Yok dedim, denemedim. Deneme boyunu alın dedi. Deneyin, inanılmaz memnun kalacaksınız. Ben de dedi jel kullanıyordum. Finish'in jelini kullanıyordum. Bardaklarım, kaşıklarım sapsarı çıkıyordu dedi. Ondan sonra bana güven verdi, bilmiyorum. Dedim deneme boyunu değil, bunu alayım. Bu benim bu arada üçüncü kutum. Ondan sonra aldım ben. Yani şu an hala da her kullanışımda o kasadaki arkadaşımıza dua ediyorum. Gerçekten dua ediyorum. Yani öncesinde ben deterjan kullanmıyormuşum. Bunu kullanmaya başladıktan sonra onu anladım. Ve bunu kullanmaya başladıktan sonra parlatıcı kullanmıyorum. Tuz kullanmıyorum. Çünkü hepsi içerisinde. Ve inanın bardaklarım, bırakın sararmayı, sanki çamaşır suyuna batırmışım gibi tertemiz çıkıyor. Kaşıklarım pırıl pırıl çıkıyor. Eskiden sararan kaşıklarım, su lekesi kalmış bir şekilde çıkan kaşıklarım, çatallarım, bıçaklarım şu an tertemiz, pırıl pırıl, sanki kurulanmış gibi çıkıyor. İnanılmaz parlak bir şekilde çıkıyor. Yani bunu kullanmayanınız varsa, denemeyeniz varsa mutlaka alın, deneyin. Gerçekten bana dua edeceksiniz. Yani bu benim canım, bir tanem, her şeyim diyebilirim. Çok seviyorum bunu. Gerçekten yapmışlar yani, çok çok iyi. Şöyle içinin deterjanını da göstereyim. Şöyle. Şu şekilde. Hepsi içerisinde tuzlu, deterjanı, parlatıcısı. Biraz fiyat olarak evet pahalı ama gerçekten değiyor yani. En iyi temizlik ve parlaklığımız diyor. Yazmış oldukları gibi en iyi temizlik ve parlaklık. Şimdi Pınar'ın şu şekilde sütünü aldım. Ben sürekli bu Doktor Oetker'in sade kek karışımını kullanıyorum. Bunu aldım. Ankara'nın Ankara markasına ait makarna aldım. Şöyle Duru'nun saf ve doğal güzellik sabunu klasik diyor. Bunu aldım. Bunu da e, şey için aldım. Bu yerleri sildiğim bez çıkabiliyor. Beyaz sabunla yıkamak için. O yüzden sabun aldım.
Şöyle Sana'nın yağını aldım. Klasik. Bunu da kek için aldım. Sütü de aynı şekilde kek yapmak için aldım. Benim mutfakta vazgeçilmezim olan, çok tükettiğim, her yemekte kullandığım Bağdat'ın kimyonunu aldım. Bir de Migros'ta şöyle bir şey gördüm. Çok hoşuma gitti. Önünde My Bottle yazıyor. Şu şekilde. Şurada da bir şöyle bastırma tuşu var. Rengi de, dizaynı da çok hoşuma gitti. O yüzden bunu aldım. Sonrasında sivri biber, salatalık, her akşam mutlaka çayın yanında tükettiğim çam fıstığı, domates, dardanel ton. Bunu ben asla tüketemiyorum, bilmiyorum. Yani hiç denemedim de. Herhalde bu saatten sonra deneyemem de. Şöyle Damak markasına ait beyaz çikolata. Yine aynı şekilde. Şöyle portakal, muz. Burada neyimiz varmış? Ispanağımız ve üç tane ekmek. Hemen şeyi de göstermek istiyorum size. Ha, bu arada benim kış aylarında bulaşık deterjanından inanılmaz ellerim çatlıyor. Sürekli Fairy'nin bulaşık deterjanını kullanıyorum ama kışın çok çatlıyor, yani öyle böyle değil. İşte bu ellerim çok çatladığı için bana Amway'in bir bulaşık deterjanını önerdiler. Onu kullanmaya başladım ama çok fazla köpürmediği için zor bitirdim. Sonrasında Bingo'nun, Bingo'ydu. Piril miydi? Bingo muydu? Bingo'ydu galiba. Losyon şeklinde böyle beyaz bir rengi var. Hassas eller için. Onu kullandım. Ama memnun kalmadım. Evet, ellerimi hiçbir şekilde çatlamadı onu kullandığım süre boyunca. Ama mevcut kullanmış olduğum Fairy gibi yani yağları hiçbir şekilde çözmüyor. Yani evet köpürüyor, güzel köpürüyor ama sanki böyle tavalarda falan tavalar yağlı kalıyormuş gibi geliyordu. O yüzden onu böyle zar zor ite kaka bitirdim. Hemen yine Fairy'nin Platinyum'una döndüm. Şimdi onu göstereyim size.
Hemen yine buna tekrardan döndüm. Bahsetmiş olduğum Domestos hijyen köpük bu zaten bitmek üzere artık. Bir de şundan çok memnunum. Yine Domestos'un spreyi, çok amaçlı sprey diye geçiyor. Bunu kime önerdiysem bana gerçekten dua ediyor. Bunlardan inanılmaz memnunuz. Yunanistan kurabiyelerimiz. İçerisinde badem var. Çok lezzetli ve güzel oluyor. Ağzınızda böyle dağılan bir kurabiye. Burada da son olarak göstermek istediğim, hemen çıkartayım. Şöyle Yunanistan kahvelerimiz var. Yani şöyle bu kahvelere alıştıktan sonra işte burada mevcut olan Mehmet Efendi şu an aklıma geliyor. Mehmet Efendi ya da başka kahveleri içemiyorsunuz. Çünkü bunun inanılmaz yoğun bir kahvesi var. Buna alışınca o kahveler size su gibi geliyor. Bunlardan inanılmaz memnunuz. Bittiği zaman yani başka kahvenin tadını alamıyoruz. Bittiği zaman eşim Mehmet Efendi'nin kahvesini aldığı zaman inanın içemiyorum. Böyle bildiğiniz sanki tatlandırılmış su içiyormuşum gibi geliyor. Çünkü bu kahveye alıştıktan sonra diğerleri kesmiyor. Benim göstermek istediklerim bu kadardı. Yapmış olduğum alışveriş bu. Umarım faydalı bir video olmuştur. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın.